Üzerinden her gün binlerce kullanıcıya ulaşan, tarım sektörünün çığır açan dijital platformu Webagron, zirveler, buluşmalar, fuarlar ve organizasyonlarda toprağa emek verenlerle bir araya geliyor, bir araya getiriyor. Webagron Tarımsal İçerik Platformu tüm sosyal medya kanallarında. Şimdi takip edin.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben evinizin çiftçisi Webagron YouTube kanalında çıkmış olduğumuz Bereketin Yolculuğuna hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar. Dünya Veteriner Hekimler Günü'nü kutladığımız bu akşamda şimdiki konuğumuz Cihan Kazanlık, veteriner hekim Cihan Kazanlık bizlerle birlikte olacak. Cihan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, nasılsınız?
Ayrıca bütün meslektaşlarımın Veteriner Hekimler Günü'nü kutluyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Cihan Bey, biz kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İzmir'in Kiraz ilçesinde serbest veteriner hekimlik yapıyorum. 2010 Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldum. 2011 yılında kliniğimi açtım. Serbest hekimlik yapıyorum. Ayrıca kendi işletmem var. Bu yıl Allah nasip ettiği Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'ne başkan yardımcılığına atandık. Bu şekilde.
Ne güzel. Peki İzmir'de yaptığınız çalışmalardan biraz bahseder misiniz Cihan Bey? Hani günün anlam ve önemine binaen aslında bunları da dinlemek isteriz.
Şimdi ben büyükbaş çalışıyorum Kiraz ilçesinde. Biz gecemizi gündüzümüzü katarak burada süt hayvancılığın, besi hayvancılığın gelişmesinde çok çaba sarf ediyoruz. Yaklaşık ilçemizde 50 tane hekim var. Burada gerektiği şekilde zor şartlara rağmen hekimlik yapmaya çalışıyoruz. Ayrıca hayvancılık yapıyorum kendim. Kendi işletmem var. Orada da hayvancılığa dair bayağı güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Damızlık Birliği seçimlerini kazandık bu yıl. 3 tane veteriner hekim meslektaşım var yönetimimizde. Onlarla beraber Damızlık Birliği'ni daha iyi yerlere getirmek için çok güzel projelerimiz var. İleride en iyi şekilde mesleğimizi Damızlık Birliği'nde temsil edeceğimize hiç şüpheniz olmasın.
Ondan şüphemiz yok. Umarım çok daha güzel çalışmalarınız olur. Cihan Bey, ben size aslında bir şey daha sormak isterim. Sizce, şimdi çok sahada olan birisi olarak da bu fikrinizi almak istiyorum. Yani veteriner hekimlerin mesleği, daha doğrusu veteriner hekimlik mesleğinin geleceğiyle alakalı düşünceniz nedir? Yani bugünkü durumu ya da gelecekteki durumuyla alakalı da düşüncelerinizi merak ederim.
Şöyle söyleyeyim, ikinci Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü'nün bir sözü vardır. İnsan hekimliği bir iş okyanustur. Bu mesleğimizin ne kadar değerli olduğunu gösterir aslında. Bizim mesleğimiz insan sağlığı için de çok önemli. Zoonoz hastalıklar konusunda veteriner hekimleri olmasa hiçbir şekilde önlem alınamaz. Fakat bizim mesleğimiz Türkiye şartlarında her zaman ikinci planda. Hak ettiği değeri hiçbir zaman göremedi. Böyle giderse göremeyecekti. Bunun sebepleri arasında ben kendimi de işin içine kataraktan söylüyorum. Bizim meslektaşlarımız var. Mesleğimizi itibarsızlaştırıyoruz. Haksız rekabetler içine girmeye çalışıyoruz. İşte bir hasta fazla ben bakayım çabası içinde olarak ucuz fiyat politikası oluşturuyoruz. Yani bunlar bizim mesleğimizin geleceğini karartıyor. Türkiye'deki çok sayıda fakülte var. Her sene bir dünya mezun veriyoruz. Ve kalitesiz, kalifiye veteriner hekim çok az. Kimse bunun düşüncesinde değil. Herkes saldırıyor sadece. Ben biraz daha fazla hasta bakayım, biraz daha fazla kazanayım. Ama mesleğin geleceğini düşünen yok.
Şimdi Cihan Bey, çok haklısınız. Siz anladığım kadarıyla daha çok aslında kırsalda mesleğinizi icra ediyorsunuz.
Kesinlikle evet, kırsalda.
Ve tabii kırsalda çalışma şartları, yani kırsaldaki çalışma şartlarıyla metropoldeki çalışma şartları muhakkak bir olmuyor.
Çok farklı.
Bu noktada fikirlerinizi merak ediyorum. Yani oradaki deneyimlerinizle ilgili de bizimle tecrübelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim.
Şöyle söyleyeyim, metropolde genelde hastalar kliniğe gelir. Pet shop, yani pet kliniğine gelir. Ama biz burada genelde hep işletmelere gidiyoruz. Ve şöyle söyleyeyim, gece 3'te doğum var derler, ararlar, kalkar gideriz. Gece 3'te işte inek yattı derler, kalkar gideriz. Düğün olur, düğünde düğünü bırakır, oraya gideriz. Cenaze olur, cenazeden kalkar hastaya gideriz. Yani kırsaldaki koşullar merkeze göre çok farklı, çok daha zor. Ve burada şöyle söyleyeyim, yıl 12 ay para alamadan işletmeli olur ve o parayı almak için ayrı bir çaba içine daha girersin. Hak ettiğini alamazsın. Buradaki şartlar gerçekten de çok kötü hekimlik için.
Peki Cihan Bey, oradaki, yani kırsaldaki halkın hekim, ya veteriner hekime bakışı nasıl?
Şöyle söyleyeyim.
Yani oradaki yaklaşımı nasıl?
Şöyle söyleyeyim. Burada bizim Almancı amcalarımız var. Onlar benimle karşılaştığında diyorlar ki senin mesleğin diyor çok değerli diyor Almanya diyor. Seni diyor el üstünde tutarlar diyor. Ama buradaki vatandaşın, köylünün veteriner hekimlere karşı bakış açısı yani sıradan baytar. Yani aslında çok önemli bir mesleğe sahibiz. Çok değerli olmamız lazım. Köylüyle aramızda bir fark olması gerekiyor. Fakat biz o farkı hiçbir zaman yansıtamıyoruz. Ben veteriner hekimlerin her zaman iyi yerlerde olması tarafındayım. Siyasette de böyle ne bileyim bizim Tarım Bakanımızın bir veteriner hekim olması gerekir. Ziraat mühendisi olması gerekir. Ama veteriner hekimler her zaman ikinci planda. Kırsalda da böyle. Vatandaş veteriner hekime hiçbir zaman saygı duymuyor.
Peki Cihan Bey, tam da aslında bu konu üzerinden sormak isterim. Yani ileride veteriner hekimlik mesleğini icra edecek sizden daha küçük meslektaşlarınıza ya da öğrenci arkadaşlarımıza bu noktada önerileriniz nelerdir?
En başta mesleklerinin kıymetini bilsinler.
Yani ne önerirsiniz?
Çok önemli bir meslekleri olacak. Ve hiçbir zaman da mesleğinin yüz kızartıcı hareketlerde bulunmasınlar. Meslektaşının arkasından konuşmasınlar. Bir tane fazla hasta bakma çabasında göstermek için kendi meslektaşlarını karalamasınlar. Bu çok önemli. Çünkü vatandaş hekimleri parmağında oynatıyor. İşte diyor Cihan veteriner hekim geldi sana şunu bunu yaptı, yanlış teşhis koymuş, yanlış tedavi yapmış gibi bir zarf atıyor. Ondan sonra arkadan gelen arkadaşımız da dökülüyor. Ağzına ne varsa söylüyor. İşte bunlar ne oluyor zaman geçtikçe vatandaş lan diyor bunlar diyor okumuş baytar olacak diyor. Ben bunlardan daha iyiyim diyor. Yani bizi ikinci plan atıyor kendince.
Evet, bu durum bizim ziraat mühendislerinde de var.
Evet.
Geleneksel çiftçiler maalesef hekimlerden ve muhakkak tecrübeler de çok kıymetlidir bu arada. Bunu da özellikle vurgulayayım. Fakat bilim, yani pozitif bilim de çok başka bir yerdedir. Hele ki hekimlikte yani bu çok ince bir çizgi ve maalesef dediğiniz gibi özellikle kırsalda hekimler hak ettikleri değeri bence de görmüyorlar. Üstelik en zor şartlarda bu meslekleri icra ediyor oluyorken yine sizin Almancı abilerinizin söylediği gibi yurt dışında da bulunmuş birisi olarak söylüyorum.
Evet.
Diyebilirim ki orada en değer gören meslek gruplarından birisi aslında veteriner hekim.
Kesinlikle öyle. Şimdi bizim ülkemizde mesela bazı sayfalarda sürekli paylaşılıyor. Veteriner hekimler yıpranıyor. Mesela bizim mesleğimizin yıpranma payı yok. Devlet nezdinde de bizim mesleğimize saygı yok. Öyle söyleyeyim size.
Maalesef. Ama o saygıyı da bence biz kendimiz yaratmalıyız diye düşünüyorum.
Ben de o görüşteyim.
Hani herkes kendi saygısını maalesef kendisi yaratıyor ki hele ki bu toplumda. Peki mesleğin son olarak geleceğiyle ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı? Onu da almak isterim ve yine günün anlam ve önemiyle ilgili söylemek istediğiniz bir şey varsa onu da alıp Cihan Bey sonra programı bitirmiş olacağız.
Şimdi her alanda olduğu gibi Türkiye'de bilinçsizce bir meslek seçme olayı var. Bizim ülkemizde de şu an bizim mesleğimizde de bir sürü fakülte var ve her sene bu fakülteler mezun veriyor. Ve veteriner hekim sayısı çok çok fazla. Ve arkadaşlar haklı olaraktan bazıları, kimseyi burada şey yapmıyorum, hani kötülemek istemiyorum. Kendimi de işin içine katıyorum. Böyle devam ederse daha fazla sayı arttığında daha da kötüye gidecek. Öyle düşünüyorum yani mesleğimizin. Ama ne olur ileride belki fakülte sayısı azalır, belki iş alanları değişir. Bilmiyorum. İnşallah umduğum gibi olur. Buradan günün anlam ve önemi için de şunu söylüyorum.
İnşallah.
Mesleğimiz çok değerli. Çok cefakar bir meslekte bulunuyoruz. Arkadaşlarımızın hepsi de öyle. Ben sadece bizi de şey yapmak istemiyorum. Merkezdekiler de aynı konumda. Pet kliniği yapan abilerimiz, arkadaşlarımız, onlar için de geçerli. Ben hepsine buradan kucak dolusu selam gönderiyorum. Çok güzel bir mesleğimiz var. Mesleğimi seviyorum. Hayvancılığı seviyorum. Bu mesleği yapmaktan da onur duyuyorum.
Çok teşekkür ederiz Cihan Bey. Hem paylaşmış olduğunuz tecrübelerden ve duygu ve düşüncelerinizden dolayı hem de gerçekten kırsalda elbette metropolün çok ayrı sorumlulukları var. Kırsalın çok ayrı sorumlulukları var.
Kesinlikle evet.
Bu mesleğinizi bu kadar severek icra ettiğiniz için ve dünyaya böyle güzel bir katkı sağladığınız için biz teşekkür ederiz. Tekrar gününüzü kutlarız.
Çok sağ olun. Hoşça kalın, iyi günler.
Hoşça kalın. Sağ olun.